Ayşegül Hanım, öncelikle programdaki herkesin sizin Allah belasını versin. Bu karı bize 3 ay pırasa yedirdi. Çoluk çocuk perişan olduk, cırcır oldu, paçalarımızdan aktı.
Gelme o zaman. O zaman gelme.
Sus yalancı.
Gelme. Ayşegül Hanım bak bu akşam geliyor eve.
Sus, konuşma.
Akşam geliyor, karı diyor ne yemek yaptın? Pırasa yaptım diyor. Yine mi pırasa diyor. Git o zaman gelme. Gelme git.
Tabi. Çoluk çocuk perişan olduk, cırcır oldu, paçalarımızdan aktı. Her gün pırasa, ne lan bu?
Sus. Sus biraz da ben konuşayım. Sus biraz da ben konuşayım.
Hep sen konuşuyorsun zaten. Hep sen konuşuyorsun zaten.
Ayşegül Hanım bu bize ne zulümler çektirdi de ne işkenceler yaptı da Ayşegül Hanım. Şimdi pırasayı bahane ediyor Ayşegül Hanım. Değil mi kız?
Evet. Evet.
Sus, nereden geldiğin belli değil. Sus, konuşma oradan.
Anlat kız, banyoya sizi sokakta yakattığını çocuklarla anlat.
Banyoya kattı bizi Ayşegül Hanım.
Sus kirli.
İşkence yaptı bize.
Pis pis kokuyordunuz, yıkayayım dedim, ne olacak?
<laughs> Konuş kız.
Her gün kumara gitti.
Ne işkenceler yaptığını konuş.
Kumara gitti. İçki içti. Çocuklarına bakmadı. Her gün arkadaşım diye ben yardım ettim ona.
Çocuklarıma bakmadın Cengiz. Bak.
Susun gerizekalılar.
Konuşma. Konuşma şimdi, konuşsana. Hadi konuş.
Susun, biraz da ben konuşayım.
Hep sen konuşuyorsun zaten. Hep bugünlere gelmemize sen neden oldun ha Cengiz. Bak bir de evden kaçtın Cengiz. Böğürtlüdür. Borç Cengiz bak. Yeminle bozacağız bak.
Atın altına attın çocuğu. Sobayla yaktın çocuğu, anlat bakayım.
Sobayı yaktı Ayşegül Hanım. Sobayı yaktı Ayşegül Hanım.
Çocuk üşüdü, ne yapaydım?
Tırın da önüne de attı Ayşegül Hanım.
Sus.
Okula götüreceğim diye en son çocuğumuzu tırın altına kaydırmış Ayşegül Hanım.
Çocuk 3 aydır. Sus yalancı.
Cengiz bak konuşmuyor oradan.
O çocuk senden 3 aydır oyuncak istiyordu, tır istiyordu. Çocuk hayalleri kırıldı, kendini tırın önüne attı sonunda.
Çalışıp da alaydın o zaman.
Her gün kumara para
Çalışıp da alaydın o
Bütün
yatırın.
zaman.
çalıştığım paraları sana harcıyorum. Şu yüzündeki
Konuş kız.
Her gün kumara para yatırın.
makyaja bak.
Ben arkadaşım diye destek çıkmaya
Ayşegül Hanım,
Pis
çalışıyorum.
Ayşegül Hanım.
Konuş.
yalancılar, yalan.
Ayşegül Hanım, ben
Konuş, arkandayım ben senin.
Yalan Ayşegül Hanım.
çekisine, düzenine çok dikkat eden biriyim. Ben çok asil kadın, çok asil bir kadınım. Makyajımı yaparım, elbisemi giyerim, kuaföre giderim, manikürümü, pedikürümü yaparım. Ama bu Cengiz hep dışarıda buluyor başka karıları.
Yalan, yalan Ayşegül Hanım.
Cengiz.
Dinlemeyin siz onları. Yalan, hepsi yalan.
Sus konuşma oradan Cengiz.
Doğru, arkandayım. Konuş kız, konuş.
Cengiz.
Konuş.
Bak yanımda şahitlerim var. Allah canım alsın seni sürüm sürüm süründürürüm Cengiz bak.
Bulmuş yanına 2 tane amele pazarından karı, şahit diye getir yanında.
Sus konuşma oradan. Sus konuşma.
Lanet! Şerefsiz! Bu kumara harcanan paralar, içkiye harcanan paralar. Onlara hep ne yaptın? Çocuklarına bir gün ekmek mi getirdin?
Bir gün ekmek getirmedim.
Çocuklar açlıktan ölüyordu bir haftadır.
Bir gün ekmek getirmedim. Çocuklar açlıktan ölüyor.